Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market yirmi iki Kasım iki bin yirmi beş Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Paşabahçe marka Motto kase altılı set yetmiş beş lira. Semaver çay bardağı üçlü set yetmiş beş lira. İkonik kase elli lira. Polar saklama kabı yetmiş beş lira. Avare fincan kupa ikili set yetmiş beş lira. Borcam kase dokuz yüz cc yetmiş beş lira. Karaf yetmiş beş lira. Ayaklı sunumluk elli lira. Hayvan figürlü kupa yüz altmış dokuz lira. Keramika makarna tabağı yirmi altı santim yetmiş beş lira. İkili yağlık cam yetmiş beş lira. Porselen kase elli lira. İkili sızdırmaz saklama kabı yetmiş beş lira. Kek börek borcam taşıma kabı yetmiş beş lira. Hazneli sprey el mopu yetmiş beş lira. Kaydırmaz orta boy kulplu kesim tahtası yetmiş beş lira. Üçlü saklama kabı yirmi beş lira. Boncuk sürahi elli lira. Kedi figürlü masa aynası yüz lira. Kapaklı çok amaçlı leğen on litre yetmiş beş lira. Kristal çay kutusu organizeri yetmiş beş lira. Süzgeç yirmi iki santim yetmiş beş lira. İkili askı yapışkanlı ve vidalı kullanıma uygun yirmi beş lira. Telefon priz tutucu altı lira. Vantuzlu banyo paspası yetmiş beş lira. Yer karosu yirmi beş lira. Yapışkanlı duvar rafı iki yüz doksan dokuz lira. Saksı çiçeği doksan lira. Beşli araba seti dört yüz kırk dokuz lira. Karakterli tekli araba yüz altmış dokuz lira. Monster Jeep dört yüz doksan dokuz lira.
Prens ve Prenses çocuk açılır koltuk dokuz yüz doksan dokuz lira. Peluş uğur böceği otuz santim yüz yetmiş dokuz lira. Dua kutu oyunu doksan lira. Lisanslı puzzle elli lira. Barbie bebek eğlenceli saçlar altı yüz doksan dokuz lira. Boncuklu takı seti yetmiş beş lira. Blok çiçek çeşitleri yüz on dokuz lira. Sevimli halka oyunu yetmiş lira. Saklama kutulu oyun hamur seti iki yüz kırk dokuz lira. Kurmalı balık tutma oyunu seksen lira. Onlu oyun hamuru yüz kırk dokuz lira. Üçlü desenli soft top yetmiş beş lira. İki katlı mutfak seti yüz yirmi dokuz lira. dört çarpı dört off-road uzaktan kumandalı araba beş yüz doksan dokuz lira. Megiç metal araba yüz yetmiş dokuz lira. Spor motosiklet yüz lira. Altılı boyama yumurtaları altmış lira. Mini inşaat araçları yüz lira. Parmak ısıran sevimli hayvanlar yetmiş beş lira. Müzikli vantuzlu direksiyon yüz kırk dokuz lira. Kasa arkası indirimlerde Ülker Dankek rulo pasta kırk beş lira. Dove şampuan onarıcı bakım yetmiş dokuz lira. Perwoll sıvı bakım deterjanı yüz dokuz lira. Papia kağıt havlu sekizli doksan dokuz lira. Bingo Pro Max bulaşık makinesi kapsülü iki yüz kırk dokuz lira.